Gelişmiş ülkelerde veya Avrupa'daki e, durumla Türkiye'deki durum birbirinden biraz farklı. Evet burada özel dedektif dediğiniz zaman yalnızca e, eş takibi. %90 e, müracaat budur. E, insanların Evet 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 eş boşanma davaları.
Sadece eş takibi mi dedim.
Bunun e, bir nedeni de 2002'de değişen e, medeni kanun e, sonrasında zinanın e, ceza hukukumuzdan çıkartılması ve yalnızca boşanma nedeni olarak kalması.
Ama birkaç e, birkaç kalem daha var onları hemen sıralamak istiyorum. Alacak ve haciz takibi mesela. Avukat hanım. Size sorayım ama alacak ve haciz takibini nasıl yapar dedektifler?
Alacak ve alacak ve haciz takibi bakın alacak ve haciz takibini ama e, bir avukat yapabilir. Burada özel dedektifin verdiği hizmet özellikle hukuk bürolarına borçlunun adresinin tespiti çünkü borçlu kaçmıştır.
Evet. Ama bir Peki avukat hanıma soralım hiç e, alacak ve e, haciz takibi yaparken bir dedektif tuttunuz mu?
Hayır ben hiç tutmadım.
Neden?
İhtiyaç duymadım diye söyleyeyim.
Bütün hepsini kendiniz bulabiliyor musunuz?
Çok fazla icra takibi yapmadığım için belki şimdi diğer meslektaşlarım adına da konuşmuş olmuyor.
Ama bakın, bakın hayır bir
Ama bize geliyorlar.
Yapılabilenler
dakika yok.
Bize geliyorlar.
vardır. Ben gelmezler
Evet.
Adres yanlış.
de
Mehmet Bey
Büyük çaplı
söylemiyorum.
adres yanlış.
dolandırıcılıklar.
Ne, adresin doğru olması için ne yapmak lazım?
Şimdi Şimdi avukat hanım fazla bir icra araştırması yapmadığı için, icra dosyası, dosyası almadığı için tutmamış. Ama ben Ankara'dayım. Bakın gizli müşteri hizmetlerinden tutun, boşanma dava- davaları, personel araştırma, icra adres tas- tespiti, öğrenci araştırmalarına varana kadar var.
Hepsine gireceğiz evet.
Birçok avukat var arkadaş. Beni Ankara Barosu'ndaki birçok avukat tanır. Birçoğuyla çalışıyorum. Basit bir icra davasında bile bugün hiçbir avukatın gidip de kapı kapı dolaşıp bizzat e, adres tespitini ben görmedim.
Peki ben merak ettim, çok merak ettim. Vatandaşlarımız da merak etmiştir.
Buyurun.
E, alacak ve haciz takibini nasıl yapıyorsunuz? Çok kısa.
Mehmet Bey alacak ve haciz takibi diye bir hizmet yok. Yani öncelikle bu başlık
Ama var, var
Adres tespiti.
konusunda hayır
diyor işte yani.
Adres, adres tespiti.
adres tespiti sizin
Adres tespitini yapıyoruz biz.
Bak alacak diyorsunuz.
alacak ve haciz e, ta- tahsili veya
Adres tespiti diyoruz biz.
Efendim ben bunu e, kafamdan uydurmuyorum.
takibi evet.
İnternet sitelerine yazmışsınız bunu yani.
Hayır.
Bizim internet sitelerimizde bizim internet
İnternet sitelerine bakıldığı zaman yani
Hayır adres tespiti.
sitelerimizde böyle bir şey
internet
Bakın.
yazmıyor.
Hayır
sitelerinde bak bir saniye
Hayır hayır.
bizimkilerde yazmaz.
müsaade edin lütfen.
Yok bizimkilerde yazmaz. Adres tespiti sadece.
Adres tespiti olarak yapıyoruz.
O zaman meslektaşlarınızla ilgili bir problem yaşıyorsunuz.
Ama bak
Aynen şunu yazmışlar. Alacak ve haciz takibi, şirket araştırması, personel araştırması,
Bakın ben şunu söyleyebilir miyim? Bakın.
tamam.
öğrenci araştırması.
Bakın bi- bakın bi- bizim maliyeye karşı bir sorumluluğumuz var.
Bunlar internet sitelerinde yazıyor.
Biz yapmış olduğumuz hizmetlerin karşısında fatura kesen insanlarız. Şimdi biz kalkıp da alacak verecek davasına girersek bizim tefecilerden bir farkımız kalmaz. Adres e, alacak tespiti niye yaparız?
Tahsilatçı konumuna düşeriz.
Alacak Ali'nin Ayşe'den alacağı var. Ne yapacağız? Gidip tes- tahsil mi edeceğiz? Hayır. Biz sadece avukat bize gelir benim şu dosyam için adresi ihtiyacım var der.
Tamam. Evet.
Biz adresi tespit ederiz, avukata veririz. Avukat yasal yollarla şey e, tahsil kabiliyetine gider.
Evet.
Adresle beraber e,
Peki, peki yeniden e, aldatmaya dönelim. Aldatma konusunda en çok kimler başvuruyor? Kadınlar mı erkekler mi Mehmet?
Ben e, bunun eşit oranda olduğunu söyleyebilirim.
Evet kesinlikle eşit.
Eşit oranda.
Evet.
Bilal Bey?
Efendim ben burada meslektaşıma katılıyorum.
Evet.
Ee, ben e, uzun yıllardır bu işi yapıyorum. İlk başlarda e, çok fazla kadınlar kolay aldatmıyordu. Aslında kadın da aldatıyor.
Evet.
Yalnız kadın aldatması e, daha farklı. Dünyada iki tür aldatma var yapılan araştırmalar neticesinde. Bir cinsel aldatma, iki duygusal aldatma. Kadın kesinlikle cinsel aldatmaya girmez. Aldatırsa duygusal aldatır ve kadının aldatmasında kesinlikle yapılan araştırmalarda %92 yuva dağılıyor. Ondan dolayı kadının aldatması biraz daha geç farkına varılıyor.
Evet.
Çok daha dikkatli, çok daha temkinli davrandığı için oranlama %40, %45 e, bayanlar diyebilirim.
Yani e, oranlama yaptığınız zaman bayanlar diyebilirsiniz.
Evet.
Peki Gülbin Hanım'a hemen döneyim ben.
Evet.
Siz hiçbir özel dedektif tutma ihtiyacı hisseder miydiniz?
Şimdi şöyle ki özel dede- dedektif derken o dönemlerde beni birkaç dedektiflik bürosundan aradılar. Ee, bana e, işte çalışma yapalım diye teklif ettiler. Fakat e, ben bir an o an insanın o kadar psikolojisi bozuluyor ki aldatılmışsınız.
Evet.
Eşiniz sizi terk etmiş. E, ne yapacağım diye böyle bir acabada kalıyorsunuz. E, dedim ki yani fiyat araştırması yapayım dedim. Nedir fiyatınız, ücretiniz? O kadar yüksek bir fiyat söylediler ki bana. Benim gücüm olmadığı için açık, açıkçası yani ben bu işi yapamadım.
Evet. Bu işin altından çıkamam dediniz ya.
Çıkamadım.
O kadar astronomik
Evet aynen öyle. Çok
Burada da
rakamlarla.
astronomik ya ben şaşırdım açıkçası.
yanlışlık var.
Peki soralım.
Hayır burada bir dakika Mehmet Bey bir dakika hayır burada da bir yanlışlık var.
E, dedektiflerimiz burada.
Hiçbir dedektif hiçbir soruna karşı gidip de ben size hizmet vereyim diye teklifte bulunmaz.
Ama medyatikse kişi.
Oldu.
Olsun.
Ben
Eğer bulunursa
Oldu.
ben de bunu ilk defa duyuyorum.
Oldu.
hayır hayır hayır, hayır kesinlikle.
Oldu.
Defa duyuyorum.
Oldu.
Medyatik işte bütün arkadaşlar burada. Hiçbir dedektif bizim gibi izinli çalış hiç kimse kalkıp da medyatik de olsa ne şekilde ünlü olursa olsun siz doğru söylüyorsunuz da biz müsaade ederseniz.
Yalan mı söylüyorum beyefendi ben şimdi?
Bakın
Kendisi bana
Kişilerde
bir dakika müsaade edin.
çalışmak istediğini söyledi.
kişilerde sorun var Mehmet Hanım.
Biz bir saniye müsaade edin.
Evet.
Birisi gidiyorsa eğer, birisi gidiyorsa eğer işte
Kişilerde sorun var yani e, yalan söylüyorsunuz.
Yani kendisi
dolandırıcı dediklerimiz onlar.
Çirkin bir kavram.
Hayır ben sizi suçlamıyorum. Ben kesinlikle hayır.
Yok suçlama anlamında değil tabii de. Evet buyurun.
Yalan söylüyorsunuz da demiyorum. Bir, bakın, bakın bir dedektif size niye gelir?
Çünkü fiyatı hemen söyleyince bana herhalde yani.
Ben niye gelmedim size?
Ama bakın ben burada şu ufak bir ayrıntıyı atlıyorsunuz yalnız.
Buyurun.
Kişi medyatik.
Olabilir.
Mehmet Bey benim e, medyatik diye tabir ettiğiniz e, çok müşterim var.
Beyefendi ben yıllardır çalışıyorum. Çok medyatik müşteri, pardon Mehmet Bey pardon. Çok medyatik müşterilerim de oldu. Ama ben hiçbirine gidip de veyahut da herhangi bir arkadaşım gidip de biz size şöyle bir hizmet verelim diye teklif etmedim.
Peki burada bir virgül koyalım.
Et, etmeyin.
Gülbin Hanım e, size bu teklifte bulunan.